Ataol Behramoğlu'nun Ben Ölürsem Akşamüstü Ölürüm şiirini seslendirmek istiyorum. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Şehre simsiyah bir kar yağar. Yollar kalbimle örtülür. Parmaklarımın arasından gecenin geldiğini görürüm. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Çocuklar sinemaya gider. Yüzümü bir çiçeğe gömüp ağlamak gibi isterim. Derinden bir tren geçer. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Alıp başımı gitmek isterim. Bir akşam bir kente girerim. Kayısı ağaçları arasından gidip denize bakarım. Bir tiyatro seyrederim. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Uzaktan bir bulut geçer. Karanlık bir çocukluk bulutu. Gerçeküstü bir ressam dünyayı değiştirmeye başlar. Kuş sesleri, haykırışlar, denizin ve kırların rengi birbirine karışır. Sana bir şiir getiririm. Sözler rüyamdan fışkırır. Dünya bölümlere ayrılır. Birinde bir pazar sabahı, birinde bir gökyüzü, birinde sararmış yapraklar, birinde bir adam her şeye yeniden başlar.